Hoş geldiniz. Bugün ayaktan kaçacağız. Burun da var yanında. Kaç. Allah'ım yarabbim, bu ne nasıl ayaktır? Allah. Nereden gideceğiz? Ayak geliyordu ya. Bu nasıl şey? Alalım şunu. Kaç. Burun gelme, bizi çekecek. Ee, yakala yakala. Yakala. Yakala yakala yakalayamaz ki. Ay ne yaptı lan bu? Çaktı adam, yok oldu gitti. Bak. Aa, hamburgerin gözü var. Ben bu oyuna girmiştim ama Allah yarabbim. Alalım şunları. Ne işe yaradığı üstte yazıyor. Bakalım. Eğilme tuşu var. Açılmıyor burası. Bu sayı ne alaka? Anahtar da var bu arada. Ay, çekti beni. Allah. Çok kötü kokuyor. Saklan yazıyor. Allah. Ayaktan kaçamıyoruz. Ay, nerede lan bu ayak? Oh. Nefes.
La. <laughs> Herkesi ta ya. Ya. Allah aşkına orada neden? Ah. Ne? Nasıl öldü ya? Buraya bir şey bir ya hala var. Dur, iki kere alabiliyor mu? Yok, bir kere. Heh. Lan nereye geldi? Aa. Böyle, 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 böyle. Allah Allah, biz nereye geldik? Hop. Yani nereye geldik arkadaşlar Allah aşkına? Oha, duvara bak. Deseni de güzelmiş. Ama şuradan kaçacağız. Nasıl? Aha, orada ışık var. Ne veriyor ki? Yine mi? Allah. Yanlış yere atladım ya. Ben de diyorum. Ne? Nasıl ya? Ayak neden gelsin? Ayak neden gelsin ki burada? Ayak neden gelsin Allah aşkına? Alın. Çekiç verdi onlara. Çekecek bizi. Ne yapıyorsun? Çakacak şimdi. Bu ne lan? Oha, göze bak. Çekecek arkadaş seni. Abi biz neden çıkamıyoruz? Adam geliyor. Ee, hiç kimse yakalamıyor da. Allah aşkına. Allah. Çaka. <laughs> Şimdi de ayak geldi. Ee, arkadaş kaç kaç. Öleceksin kokudan. Kedi kafa.
Allah'ım ya Rabbim ya. Nereden gideceğiz? Ya gelme ayak artık. Nereden çıkacağız biz? Allah'ım ya Rabbim. Her yerden ayak çıkıyor. Bak kafasına yapıştıracağım bunu. Hı? Wow. Kaç. Oh, ayak dibime girdi ya. Oy. Ya Allah aşkına. Nereden gideceğiz arkadaşlar?
Allah, bu ne? Geliyor mu? Nerede Allah aşkına çekicinin yeri? Orada. Gördünüz mü orada? O yüzden kaçıyor. Yangın var. Yok, oradan da gidelim. Hemen ters yola gidelim. Galiba burası olabilir. Ayak. Aa! Arkadaşlar, burada bitiriyorum videoyu. Görüşürüz.